Ben böyle <gasps> düşecektim. No. No. Öldüm. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün kemik kırma simülasyonu oynayacağız. Başlamadan önce like abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Boing. Hadi taşa düş. Ama çok sert düş. Hadi taş. Taş. Buz buz. O bakın. Gitmiş kemiğimiz kırıldı. Oo, hadi taş. Çok güzel düş. Oo, çok güzel düştü. Hadi çok kafa üstü. Yes. Aha, beyin kanaması. Beyin kanaması geçirdik. Pepe.
Hepsiburada'nın fenomen indirimlerinde süper fırsatları kaçırma. Oppo Reno 5 Lite 3249, Case for You TV Box 349, Arsum Çaycı Çay Makinesi 199 ve Avox 109 ekran LED TV sadece 1999 TL.
Buraya kemik kırdık. Bir arkadaşlar öbür haritaya bakalım, açabiliyor muyuz? Bir birinci haritadan başlayalım.
Hepsiburada'ya gel, alışverişe başla.
<laughs> Gördünüz mü beni? Çok uzaktayız. Tipimiz bozuldu. İşte bu ikinci şey.
Beko
Bu yavaşlatıyor bizi. Bak uçuyorum.
Özel demleme teknolojisiyle
Balo. Bu daha mı hızlandırıyor?
yapraklarını tam zamanında demden ayırır.
Oy. No, ben uyuyacağım böyle. Ay, bayağı bacak kemiklerimiz kırılmış.
Trendyol Mega Eylül kampanyası bu akşam başlıyor.
Oy, oy çok hızlı.
Ekipmanlarına mega indirimleri kaçırma.
Hadi, heh, durma sakın. Oy, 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 oy. Bitmiş ki kemiğimiz kırıldı. Adam düştü. Benim tipim bozuldu ya. Bu gerçek bozuldu. Tipten tipe girdik arkadaşlar ya. Nga. Pepe mi? Tamam. Hadi. Ha, buradan çıkılıyor. Şuradan çıkalım arkadaşlar. Boing. İşte her an kendi kendine kapanabilir. Ve kapatmıyorum. Buradan atlayalım. Hadi taş. Taşla geliyoruz. Bacaklarımız kırıldı. Oy. Direkt 79 tane kemiğimiz kırıldı. 16 tane de kemik hareket etti. O beyin kanaması. Bu sefer daha çok kötü. Hadi. Hadi toprak olmaz.
90 TL. Hepsiburada'ya gel, alışverişe başla.
Öldük.
Evet.
Oo.
Pardon, araba ne iş?
Ngo gibi kemikler gitmiş.
Tıkla sat kolayca.
Allah.
Bu VavaCars aracınızı fiyata alıyor, paranızı yatırıyor.
Ngo oğlu. 200 level'da en alttaki. Şimdi arkadaşlar. Hop. Durun, yanlış atladık. No. Sadece ayaklarım kırılmış.
Buradan atlayacağız. Ne bir harita burasıydı. Haydi boing. Bakın daha kötü. 8 14.
Oyun işe yarıyor.
Hadi kafa.
Durum düzelecek.
Taş.
Çok sevdiğim sürprizlerim oldu.
Su.
Çeker misin lütfen?
Sonra bu çok güzel düşecek. Bu sıra değil de. Oy oy oy. Oy. Karakteri artık kemikleri acımıştır. No. Oo, şu elimiz çok kırılmış. Sağ mı sol mu? Şöyle bayağı kırılmış. Ne yapayım? Dünya bozuldu. Aman Allah'ım. Bayağı kemiğim. Allah ne oldu la? Bayağı pepemiz kırılmış. Niye bu haritadan başladık? Hı. Adamın tipe bak.
Kazara Aşk yeni bölümüyle Perşembe Star'da.
Ama ben kaldım haritaya devam edeyim. Koş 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 koş.
Sonbaharda ihtiyaç yok, tek tek kredin çok. Siz de ihtiyaç kredinize Cepte Mobil'den, internet şubesinden ya da kredi şubelerinden başvurabilirsiniz.
Devam edeyim. Boing. Boing. Çok kötü düştük. Derken çok kötü düştük. Tipimiz bozuldu.
Bu hesapla harcarken toplam 500 TL'ye kadar anında nakit iadesiyle harcamazken de %19,75 hoş geldin faiziyle bol bol kazanın.
Of. Oğlum ya. 67 tane kemiğim. Bacağımız komple gitmiş.
Şimdi Alternatif Bank Mobil indirip şubeye gitmeden kolayca wow hesaplı olun.
Adam tipe bak adam. Oğlum aklım. <gasps> No güneş kardeş ben paraya bulu.
Maybelline maskara ve eyeliner 69, English Home battaniye 29 ve Adidas spor ayakkabı sadece 199 TL.
Kaç milyon? Oy. Çok güzel. Oy.
Hepsi buradaya gel, alışverişe başla.
Of.
Kandilli'nin sakinleri şimdi yeni sakinlerle birlikte.
Çok güzel. Oy. Hadi daha da. Bayağı gittik.
Net Reserve Kandilli kolu 0.99 kredi faiz fırsatıyla şimdi satışta.
Tipime bakın. Çok kötü düşüyorduk ya.
Bekliyoruz.
Düştük de. Bakın. Ve size en çok kemik kırdıran bölüm burası.
Dünyanın bir numarası Head and Shoulders'tan yeni derinlemesine temizlik.
Bak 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 bak.
Gözenek temizleme teknolojisiyle saç ve saç derisini yağdan arındırır, 72 saate kadar kirpiği önler ve hijyen için derinlemesine temizlik sağlar.
Bakın 33 tane kemiğimiz kırıldı ondan sonra. Kaç kemiğimiz? 71 oldu.
Türkiye'deki dermatologların bir numaralı önerisi.
Bakın 77. Bak bak bak.
Hepsiburada'nın indirimlerinde 4 avokado fırsatı başladı.
81. Bayağı kemiğimiz kırıldı. Koş, o bayağı kemiğimiz kırıldı. Koş koş koş. Şu an kısa Allah metrelere bak. Uy. Tipimiz bozuldu.
Arkadaşlar bu kadar kemik nasıl kırıldı? Yok artık. Bakın interneti açabiliyor muyuz? Açıyoruz. 35 olmalı bizim. Buradan kaçta bir şey daha yapabiliyorsunuz. Devam edelim biz. Bayağı kemiğimiz kırıldı. Atlayalım şöyle. Hoppa. Bakın. Kemik ayaklar kırıldı. Bütün 5 tane ayak kemiğimiz kırılmış. Oh. Bakın bakın. Hadi beyin kanaması geçir. Oo.
İçini falan çok iyi hazırladım. Gerçekten lezzetli oldu.
Tipimiz bozuldu.
Abi sarımsak bir yerden vuruyor böyle.
<gasps>
Gerçekten zamanımız da kısıtlı kaldı.
Tipe bak.
Hemen atmam lazım.
Oy. Bakın şu kemiklerimiz morarmış. Tipimiz morarmış. Bayağı kemiğimiz kırıldı.
Arazı alacağım karşıma.
Ve şöyle bir kez düşmeyelim ya.
Hoş geldin. İstiyorum bakalım. Kızardı.
Allah.
Bekliyoruz. 5 dakika kaldı zaten. 5 dakika kala tabak.
No. Şaka arkadaşlar. Şakasına yaptım. Neden olmuş mu? İlk inşallah tekrar düşmeyin. No. Kahretsin.
Vallahi iyi gidiyorsun ha.
No. It is Patrick. No. 40 kemiğimiz kırıldı. 42. 63 kemik kırıldı. Vefat etti. Hayır. Toprakla. O beyin kanaması geçirdik. Çok güzel. Adam tipi bozulmuş orada. Su neredeydi? Suyu geçmiş miyiz? Ha. Şu suda sadece tipimiz bozuluyor.
Yanmıyor yanmıyor. Bak sonra bana taklit yapıyorsun ha. Yapayım mı tekrar?
<gasps> Oy, 34 kemik. Tipimiz bozuldu hemen çiçek. No. It is Patrick. Going off.
Senden tadı çıkması var ya, seninle kavga edeceğim ha.
15, 65,
Kaptan alacaksın bugün ha.
82, 87, 92, 94, PP4.
Yapacağım valla.
Allah kemikler ayaklar bay bay. 95, 98. Hadi 100.
Kurtardım.
100. Aynen 100.
Güzel bir hafta geçirmek istiyorum.
Pepe tipim. <gasps> Bacağımız kırılmış. Su kollarımız ve popomuz kırılmış. Ayaklarımız kırılmış. Kollarımız, ellerimiz, kafamız kırılmamış.
Maydanoz ne kadar sürede kızarır Dilara?
Demin ama beyin kanaması geçirdik.
Ama benim dilim
Uçuyorum. Çok sert uçtu. Orası öbür harita şeyi. Hadi taş. Lütfen düşüyoruz. Taş mı bunlar? Evet. Hadi taş. O 20 kemik. Şimdi kafa. Bir kanatı geçemedik. Of. Hadi su. Su. Su birazcık daha para veriyor derken. Oo. Ayağımız, oy kafamız kırıldı. O, bu ne ya? Bir tane kemik patlamış. Ne yapayım? Adamın kafasına düştü. Abi, abi ben de düşüyorum. Ben de düşüyorum. Ya. Ola valla bir tipimiz bozulacak. Ben yokum, hadi bay bay. Kırılan kemiklerimize bakın. Çok az. Bir tane kemik. Ne zaman açacağız ya? Gama. Gama. Balonlarım arkadaşlar bu arada güzel oldu. Şey düştü. Bir şey düştü. Şey neden arkadaşlar? Sen bu yaya okuy. Sen de bunun kafaya otur. Ben tipini size göstereyim arkadaşlar. Neyin tipi bozuldu. Bak benim yüzüm yok. Tipime ne olmuş böyle ama güzel dünya burada ama güzel olmuş. Sadece bununla idare edelim. Akşam bir de ben denedim de aşağı kostüm değiştirmeyi, bunu değiştirmeyi. Arkadaşlar bir şeylere basamadık. O şey kostüm şeylerine basamadık. O zaman böyle idare edeceğiz. No, arkadaşlar böyle olabiliyor arkadaşlar benim. Tipim bozuldu. Ama karakter güzel. Arada böyle otomatik karaktere dönüşüyor.
Gözükmüyor. Yani belli bir inceliğe geçip böyle üst üste gelmiyor bu şekilde tek seferde sardığın zaman böyle tereyağı akıyor.
Tipim bozuldu benim. Tipim bozuldu benim.
Ağır değil mi?
92 metredeyiz. Oo.
Sanki biliyordun iyice ama.
13 level olunca arkadaşlar şey o öbür haritayı herhalde açabileceğiz. Ben şu yavaşlatmayı kullanmadık biz. Oy, oy bakın bakın. 15 kemik kırıldı.
Bence ikinci dövmeye gerek yok.
Popo.
Oğlum öyle tek seferde.
Ben niye hep aynı yerde duruyorum ya?
Ama bütün göğsü kullanmama
Hadi daha sürüklen. Daha da sürüklen. Ha. Çok iyi. Bak kafa kırıldı. Bak sürün sürün beynimiz yansın. Bak çok güzel. Şu taşa biraz sert olursa ölmüştük.
Beyim sizi görür görmez sıra yaratmaya başladılar.
Oy oy bacak kırıldı.
Yo Açı.
Acaba bu kostüm zaten yeni çıkmış.
Tek kat yaptım.
Ücretsiz. Siz de yapabilirsiniz.
Çok anlatmaya başladı. Tereyağı. İğne ama çok rahat bakın koymuş.
Aşağı.
Bu ne abi bu?
Hadi atlayalım.
Tereyağı tatlandırmak için yani.
Şaka yaptım.
Yoksa ardında bu yemek yenir mi ya?
Pepe.
Abi çoğunlukla
Arkadaşlar o bir kostüm değiştirmeye bakabiliriz. Kardeşim niye tipim tip gibi. Bir bakabiliriz. Hadi bir deneyelim. Aşağı o kostüm yerlerine geldim. Bastım. Bakın arkadaşlar bastığımda tipimiz bu. Oldu. İşte bu. Hemen yapalım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar yapabildim karakterimi. Böyle oldu. Şimdi devam edelim. Ama başka oyunda. Sakın tuşa basma 4. Sakın tuşa basma 4. Oynayacağız. Al basmış her yere. Hadi ben basayım. Ben bastım aha. İşte bana. Nereden gelecek? Nereden gelecek? Ha buradan. Bunları yapalım. Yaptık. Çok korktum. Hop. Ya değmedik. Inga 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 inga. Bu bayağı güzel bir oyun. İşte benim arkadaşlar böyle oyuncaklarım var. Ben bunun için arkadaşlar para biriktiriyorum ama orada şu var. Ben şunun için para biriktiriyorum, alamıyorum ama bu çok güzel. Bakın benim arkadaşlar ayıcığım var. Bak topum var. Bu senin, bu kime vereyim bu topu abi, senin olsun bu top. Kadına mı verdik biz? Kardeşim top benim. İster misin? Ya. Dünya bozuldu. Ya. Ya. Of, ipi sallıyor. Ama. Parayı ben aldım. <laughs> Ben almamış. Ya abi bir kere de ben. Bu benim, bu benim ve bu benim. Buradan basmış. Şöyle bas, çekil de basamayayım. Yani ne? Ay sen gelme bari abi, sen gelme. Ha, ben bastım değil mi? Kesin ben bastım. Ay kesin demiyorum. Aslında boş <laughs> gerçeklerimiz.
Şekli dediğim şöyle
Yes. Yes.
kalınlar iyiye doğru Evet.
Oğlum bu ne ya?
Oynardı. Benim orada uzun topaç şekli.
Hepten gidiliyor. Ama yok gidilmiyor.
Çünkü bu yemeğin bir teknik tarafı var.
Zor gidiliyor ama.
Senin buradaki tereyağı Uçtan yemeye başlarsın. Sen yedikçe oradan tereyağı gelir böyle yavaş.
Yes. Gel dostum gelin.
Kalından inceye doğru gider ki.
Orada kalmışlar. Ben basmışım.
Sen yedikçe tereyağı gelir.
Benim heykelim var bakın.
Bunu yapan adam niye öyle yapmış?
Pepe heykeli. Ne ben bastım.
İşte bu şekil dolaylı olay
Ola bana böyle şeyler çıkıyor. Biz paraları ben tuşa basacağım.
Gerçekten böyle anladığım için şef yoksa.
Tuş benim. <laughs> Ağzım.
Keşke pişirseydim. <laughs>
Left. Yok oluyor.
Soğan
Pepelerimiz. <laughs> Yok olmaya başladılar.
Akşam
Kaçma sen benim deliğime düş. Ben düşmeyeyim sana.
Tekniği var yani. Boşu boşuna yapılmış bir şey değil.
Zıplama yok. <gasps> Ama koş o hile yaptı. Şey oldu, ekran gitti. Kardeşim niye senin tipin tip gibi? Aa, adamın karakteri kusermiş. Adam adamın kafasına, adam kafasına adam. Pizza. Dünya. Ben basmışım bakın benim şapşik heykelim. Aşağı bunu inanmayın bakın. Dur siz gidin robot kardeş bak. Adam yok oldu. Az. Dünya bozuluyor oğlum la. Tipimiz bozuluyor. Hadi böyle gidelim. Ama akşam bakın orada delik var. Ben. Hadi ben gider. Oturamıyorum oğlum. Oturmayı bilmiyorum ya.
Ne?
Koş koş koş. Abi öleceğiz.
Nasıl geçti? Güzel geçti. Eline
Ya ama hızlı olmalıydı. Aa, top. Top burada kalsın. Topu benim topum. Kaç topumu geri verir misin? Ah mavi. Tamam bu oyunda ben çok mavi mavi. Bak. <laughs> Pepe'ler daha oynamayı bilmiyorsun, niye kızsın? Aa laf çektin. Hadi gelin. Yeah. Yeşil. Ben de oraya mı gelsem? Tipimiz bozuldu. Sarı. Boink boink. Merhaba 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 merhaba. Kırmızı gelin. Oğlum öleceksiniz la. Oh, hiçbir şey gözükmüyor. Hareket etmeyin derken buraya. Karış karış. Hah adam. İşte bu. Paralar bizim. Ben en çok tuşa basan kazanır, ben basıyorum. Şimdi eli çeker misin oradan? Basıyorum. Ben
Teşekkürler. İyi günler efendim. Спасибо. Пожалуйста.
4 kere bastım. Ben kazandım. Kesin. Evet ben. 77 para.
Kare kestim, ucuna koydum, muska gibi katlayıp etrafına sardım.
Hani gel. Hani. <gasps> Aşağı bu duvar bakın.
Artık koparsan düzeltiyor. Buradaki olayda yapman gereken şey şu.
Bakın.
Konuyu doğru yap.
Bak bu duvar. Lazer değil. Bizi pepeleştiriyor.
Tavuğun kendi yetiştiğini dolayı zaten bir
Bakın lazer değil. Dünya bozuldu.
Tipimiz bu ne tip böyle?
Bayağı durdu içeride. 180 derece yağda pişti.
Kardeşim çekil oradan. Sen de kadın abi yüzünü oradan çeker misin?
Yağ da akar basarsın.
<laughs> İkiz bunlar.
Versene sen kemiği.
İçinize gireyim o zaman.
Yok şefim ya.
Hadi dinozor. Kardeşim niye zıplıyorsunuz? Ben de zıplayayım. Ay benim ayıcığım var. Dinozor ayıcık seviyor. Ben uzaklaşayım.
10 numara şefim.
Eski arkadaşım. Pepe arkadaşım.
Hem yağ tuzları.
Aa, ister misin abi bak bu, bak pizza. İster misin pizza? Bak abi pizza ister misin? Bak Coca-Cola var. Mesela bu var ve bunu da yiyeceksin. Oğlum 1000 kişi geliyor işte o şekilde basamak. Bu ne? Hem muz hem dinozor şeyi. Tipe bak, içine de muz girdi. Ah. Tipimiz bozuldu. Lütfen bunu da kazan. Hadi gelin buna.
Sen niye kestin?
İlaçla o renge gitmeyeceğiz.
Kesmedim yavrum, maşayla alırken maşa çarptı, çarpınca patladı.
Bence o değil. Bu. <laughs> Kırmızı değilmiş.
Çünkü et bayağı inceydi. Yani dokunamıyorum ama şöyle bakabilirsiniz.
Pembe, pembe değilmiş. Ben pembe, ben ya maviye gideceğim. Tipiniz bu.
Çıkacak tabii canım.
Bak kazanacağız.
En güzel seninki oldu.
Ah, siz onlar da işte yeşil.
En güzel seninki. Sana ne oldu ya?
Sarı sarı.
Şükrü.
Koş.
Seninki Dilara'nın başka?
Sen orada kal.
Çiğ börek.
Yes.
Sen çiğ böreğin dışında kaldın Dilara.
Yes. Bakın arkadaşlar dinozorlarımızla muzlarımızla kaldık. Ya bu benim oyunum ya. Siz kaybedersiniz. Dinozor popoma gir. Ya ekran dönme ya.
İyi.
Ben basıyorum.
Çok güzel oldu.
Ama ekran dönüyor.
Aktı mı?
Dur şu şekilde.
Tuzu az verdik ya. Tuzdan laf yiyeceğiz.
Oo. Ya kardeşim üstünden çekil ya.
İşte demiyorsun ki oğlum burası ana kadro, her aşamada
Kardeşim. Yes, yine ben kazandım. Ya, bana yine para gelmedi. Kadın bastı.
Masaya
Uçuyoruz, buluttayız. Ne yapayım? Uçuyorum, dinozor uçuyor. Sen. Hadi. Yavaş şeyin ya, bu ne? Pepe gibi geliyor. Uçuyoruz. Ne yapayım? Ya geçtim ama. Senden geçelim.
8 arkadaşımız kaptanın kim olacağını belirlenmesi için
Bir oldu hadi ya.
yapacağımız yarış seyredecek.
Ay dinozor geldi. Dinozor ve muz karışımı geldi. <laughs> Tipe bak ya. Kardeşim ne haber, iyi misin? Aa 21 dakika olmuş arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bye bye.
Ya bizim için bir
Bye bye.